Selam dostlarım, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Crypto Ertan ve Genç Kripto kanalına tekrardan hoş geldiniz. Neden Crypto Ertan ve neden Genç Kripto dediğimi şimdi sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. E, bu video iki kanalda da yayınlanacak. Çünkü yeni bir token keşfettim dostlarım. Bildiğiniz gibi e, yeni bir şeyler keşfedince sizlerle paylaşmayı, sizlerle incelemeyi, kendim aldığım tokenleri sizlere sunmayı seviyorum dostlar. Ama bu seferki inceleyeceğim token e, bana göre, bakın tekrardan altı çiziyorum, yatırım önerisi tavsiyesi vermiyorum. Bana göre güvenilir ve bu güvenilirliğin sebebini de arkadaşlar şimdi sizlere tek tek açıklayacağım. Videoya geçmeden önce YouTube kanalıma abone olmayı, kanalıma abone olup videolarıma like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Eğer ki bu token hakkında daha fazla video gelmesini istiyorsanız da yorumlar kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hem Genç Kripto kanalına hem de Crypto Ertan kanalıma e, bu videoları paylaşacağım. Her neyse, şimdi arkadaşlar ilk olarak tokenin ana sayfasını inceleyelim sizlerle birlikte. Neden bir güvenilir olduğunu e, düşünüyorum. Bunları da şimdi sizlere anlatacağım arkadaşlar tek tek. İlk olarak Kraliçe Elizabeth'in anısına yapılan bir token arkadaşlar bu. Hisse satın almak veya satmak için küresel merkezi olmayan bir, yani herhangi bir e, şeye bağlı değil arkadaşlar. Neden güvenilir olduğunun ilk, yani bana göre ilk kanıtı hem airdrop'u var arkadaşlar hem de satın alım bölümü var. Yani satın alım bölümü zaten olacak. O normal bir şey, ona bir şey diyemiyoruz ama token'in şu anda an itibariyle aktif bir airdrop'u var arkadaşlar. İlk güvenilirliği ben buradan e, kazandım. E, beyaz kadını ilk önce sizlerle inceleyelim, sonra devamına gelelim arkadaşlar. Şöyle bir Türkçe'ye çevirelim. E, T R I P Queen, yani e, kraliçenin ölümü anısına tokene hoş geldiniz tarzı bir başlık var arkadaşlar. Birinci adım topluluğumuza katılın. Ön satış iki, resmi web sitesi ve küresel duyuru kanalı. E, Telegram kanalları arkadaşlar. Açıklama kısmına zaten bırakacağım ben Telegram kanallarını. Şimdi MetaMask nasıl kurulur? İlk önce MetaMask'ımızı kullanacağız arkadaşlar. Bu uygulamadan satın almak için, yani pardon bu tokeni satın almak için zaten bize MetaMask var, hepimiz biliyoruz. Uzantılar bölümüne gidiyorsunuz, MetaMask'ı arıyorsunuz ve yüklüyorsunuz. Ondan sonra ekliyoruz ve e, kurulumu yapıyoruz arkadaşlar. Burada MetaMask kurmayı bilmeyen, oluşturmayı bilmeyen arkadaşlar için e, bir sayfa hazırlanmış arkadaşlar. Nasıl içeri aktarılır bölüm var. Bakın B S C ağını ekliyorsunuz. Bu videoyu izleyerek arkadaşlar aslında öğreniyorsunuz. Sonra e, Binance Smart Chain ağını, e, bunları yapıştırdıktan sonra kontak adresini tek tek alıyorsunuz. Nasıl e, coin alınır arkadaşlar? Bunu bakacağız. Satın almak istediğiniz B N B miktarını giriyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi ve sonra alım yapıyorsunuz. E, sayfası bulunuyor. Simgesi nedir? Satın almak için hangi kripto paralar bulunur? Ön satışa katılabilirim vesaire. Tüm işlemler bulunuyor. E, Ben buraları okumuyorum çünkü video çok sıkıcı olmasın diye sizler tek tek okuyabilirsiniz arkadaşlar. Sözleşme adresi burada, yani kontak adresi burada.
Bize ulaşım bölümü bakın burada arkadaşlar, şu an sayfa Türkçe olduğu için şöyle İngilizce çevirirsek hello. Ee, takım bölümü, yani şöyle Türkçe çevirelim tekrardan. Genel bakış bölümü bu şekilde, e, hakkında bölümü bu şekilde arkadaşlar. Ben bunları tek tek normalde video dışında okumuştum ama şu anda sizler için, e, çok fazla olmasın diye okumuyorum. Kraliçe gizlilik, yani, e, genel bakış ve bilgi bölümü bulunuyor arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. E, en başa dönüyoruz, şartlar ve koşullar bölümü. Yani beyaz kağıt bölümü bu şekilde arkadaşlar. Aslında beyaz kağıdı inceleyerek, yani, e, eğer ki yatırım yapacaksınız, beyaz kağıdı sonuna kadar inceleyerek arkadaşlar detaylı bilgiler öğrenebilirsiniz. Evet, Metaverse evreninde sinema deneyimi var arkadaşlar burada. Güvenli, akıllı ve kullanımı kolay. Düşük transfer ücreti, hızlı ağ onayları ve Metaverse evreninde sinemamıza, e, eşlik ediyor vesaire tarzı. Video izle bölümünden izleyebiliriz. Tabii ki şu anda, e, telif hakkı olabilir arkadaşlar. O yüzden videoyu açmayacağım. Şöyle kapatalım. E, kraliçe simgesi ve I C O bölümü burada tanıtıldı. E, token'in Metaverse evreninde sinema İngiliz arşivinden gözlerinin önüne serilmiş olayları bizzat deneyimlerini sunacağı bildirilmiş arkadaşlar. Tarihsel olarak değer verdiğimiz kişilikleri vesaire bildirmişler. Hızlı ve ucuz MetaMask, e, cüzdanı senkronizasiyonu ve benzersiz topluluk ön satış satın al bölümüne bastığımız zaman zaten bizi gönderecek, oraları inceleyeceğiz. Şu anda arkadaşlar ortalama yirmi gün var, dört saat ve yirmi dakika. Yani ben bu videoyu yüklediğimde ortalama bir on dokuz günü kalır. Çünkü ben de önceden bir alım yapacağım. Başlama süresi burada verilmiş, satılan yani satılık jeton miktarı yüzde dokuzu, tamamı ön satış. E, jeton döviz kuru gördüğünüz gibi burada son bitiş tarihi otuz Ekim. E, B N B türünden alım yapılabiliyor ve minimum sıfır nokta sıfır bir B N B ile alınıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yol haritası bölümü de var. E, Kraliçe Elizabeth'ın ölümü anısına projeyi başlatmak, I C O hazırlığı, Metaverse evren gerçeklik sanal işte N F T'si vesaire, e, token ön satış turunu başlatması, Metaverse evren sinema altyapısının hazırlanması, bina topluluğu, işte kraliçe, yani ilk bu, sonra bu, sonra bu, sonra bu. Ben, e, hızlı hızlı oku, yani direkt buradan başladım ama böyleymiş arkadaşlar. Çaprazlama gidiyor. Evet. Ve cüzdanında en fazla reke sahip ilk yirmi beş kişi için kraliyet etkinliği. Bu nedir arkadaşlar? Şimdi sizlere bunu anlatacağım. E, top yirmi beş demek arkadaşlar. Zenginlerin kapışması olacağın, olacağı bir etkinlik. Yani en fazla tokeni alan yirmi beş kişi içerisinden etkinlik olacak ve güzelce, e, bir şey olacak arkadaşlar. Kasım'da listelenecek, üç Aralık'ta yakım olacak. Bakın üç Aralık'ta bu token hakkında bir büyük bir yakım gelecek. E, ilk satış bitince ikinci satış başlayınca, e, sıfır nokta sıfır ikiden açılmıştı ama şu an sıfır nokta sıfır sıfır dörtten satılıyor. Şu an satış fiyatından dört kat yukarı çıkan bir coin. E, değişebilir, yani yükselebilir, düşebilir. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. E, bunları hiçbir şekilde unutmayın. Unutmayalım pardon.
Evet, her alan kişiye on beş dolarlık, e, N F T'ler verilecek arkadaşlar. bir B N B üzeri olanlar üç yüz dolarlık, e, Silver Queen, yani şöyle söyleyeyim sizlere, Silver Queen bu şekilde. E, buradan arkadaşlar, e, üç yüz dolarlık hediye verilecek. Bir B N B ve üzeri alım yaparsanız burası gördüğünüz gibi price bölümünü, yani para, para yani fiyat bölümünü görüyorsunuz arkadaşlar. üç yüz dolarlık ek-, ekstra olarak hediye alacaksınız N F T olarak. Farklı özel N F T koleksiyonları da verilecek. Bir B N B ve üzeri alışveriş yapan insanlara gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani, e, bu koleksiyonlara sahip olabileceksiniz. Bir B N B ve üzeri alışveriş yaparsanız OpenSea üzerinden bunları da gösterelim. Şimdi ön satış. Bakın gördüğünüz gibi buradan arkadaşlar, hatta şöyle yukarı gelelim sizler için. Şimdi token satın al bölümüne basıyoruz. Sayfayı Türkçe'ye çeviriyoruz ve bize buraya yönlendiriyor. Yani bu sayfaya yönlendiriyor arkadaşlar. E, talep edin bölümüne basıyoruz. Miktara giriyoruz. Mesela, e, eğer ki N F T'den faydalanmak istiyorsak buraya bir yazıyoruz arkadaşlar. Jeton satın al bölümüne basacağız. Tabii ki Trust Wallet şu anda, e, bu ana hesabımda değil ama şöyle göstereyim. Evet dostlar, başladık. Ee, ilk olarak parolamızı girmeyi, girmemizi istiyor. Şimdi parolamı gireceğim. Yani böyle bir sayfa açılacak. Biz bu tokeni satın al dediğimiz zaman bir yazdık. Buy token dedik. Tabii ki kontak adresimiz burada açılır. Şimdi parolamı gireceğim ve devam ettireceğim. Evet dostlarım, şu anda bağlandık ve gördüğünüz gibi buy token bölümüne bastım. Sonraki, sonraki dedim ve arkadaşlar bağlandı. Gördüğünüz gibi bir B N B istiyor. Tabii ki şu anda bende o kadar para olmadığı için ben alım yapamayacağım ama sizlere alım işlemlerini gösteriyorum. E, MetaMask cüzdanınızı oluşturduktan sonra burayı bir yazıyorsunuz. Eğer ki hesabınızda bir B N B ve fazlası varsa arkadaşlar alımınızı sağlıyorsunuz gördüğünüz gibi. E, gaz ücretiyle birlikte bu arada gaz ücretini de, e, çok düşük tutuyorlar. Yani elli altı sıfır nokta sıfır sıfır bilmem kaç diye başlıyor ve onayla bölümüne bastığımız zaman alım yapabiliyoruz. Hatta şöyle gösterelim. sıfır nokta sıfır beş buy token diyelim. E, tabi ilk olarak bunu kabul etmediğimiz için evet, şimdi gördüğünüz gibi, e, şu şekilde sıfır nokta altılık bir B N B'de arkadaşlar bizden sanırım, e, kesiyor gördüğünüz gibi. Yani sıfır nokta beşlik alıyorduk ve üstüne, e, ufak bir miktar ekleme yapıyor. Yani maksimum iki üç dolardır o. E, şu anda arkadaşlar hesabımda para olmadığı için gönderim yapamıyorum ama bu şekilde bu tokenin sahibi olabilirsiniz dostlarım. Evet, yani token almayı da gösterdik. Şimdi, e, airdrop kısmına gelelim arkadaşlar. Airdrop'a nasıl katılacağız? İlk olarak sayfayı tekrardan Türkçe'ye çevirelim. Burada detayları zaten bizlere verecekler. E, şurası Türkçe'ye çevrilmiyor çünkü, e, tamamen kendi sayfaları, orijinal sayfalar olduğu için, ama biz şimdi sizler için Türkçe'ye çevireceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. İlk olarak ben sayfanın tamamını Türkçe'ye çevireyim ve geleyim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi Metaverse evreninde sinema. İngiliz arşivinden gözlerinin önüne serilmiş olayları bizzat deneyimleyeceğimiz bir dünya. Yani kısacası arkadaşlar bizlere Metaverse hakkında bilgiler vermiş. Telegram kanalları, Twitter hesapları, web siteleri, e, alım satım vesaire tüm işlemler. Buraya ilk olarak isimlerinizi yazıyorsunuz ve e-mail adresinizi yazıyorsunuz ve bu işlemleri tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Mesela buraya da ne diyorsa e, işte B E P yirmi adresini istiyor, e, bu işlemi istiyor ve bu, bunların hepsini arkadaşlar e, Telegram gruplarına vesaire katılıyorsunuz. Hepsini ta-, işte Twitter hesaplarını vesaire takip ediyorsunuz ve isimlerinizi yazıyor ve Enter Giveaway bölümüne basınca arkadaşlar token airdrop'una katılmış oluyorsunuz. Tek yapmanız gereken burada denilenleri tek tek uygulamak. Evet, Twitter hesaplarını gördük, şimdi gösterecek zaten bizlere. E, Telegram hesaplarını zaten görmüştük arkadaşlar. Custom serverları da bu şekilde burada bulunuyor. İşte bunları da zaten tek tek sizlere sundum. Dostlarım yavaştan bir videomuzda sonuna gelelim. Bakın dört bin dokuz yüz adet takipçileri var. Yani şu anda an itibariyle bulunuyor. O ortalama bir beş bini görür zaten. Ee, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videom hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Yani videomu beğenmişsinizdir. Ben öyle ümit ediyorum. Ee, farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Token'i satın almak için açıklama kısmında detaylı bir şekilde bilgiler bırakırım. Oraları da inceleyerek token'i satın almak isteyen arkadaşlarım satın alabilirler. Tekrardan farklı bir videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.